Evet, yanlış görmediniz, yanlış duymuyorsunuz arkadaşlar. Bu da oldu, gerçekten de bu da oldu. İnanmayacaksınız ama Outlast sadece beş dakikada bitirildi sevgili dostlar. Yani oyunda ne yaptınız? Oyunun içine mi girdiniz? Dışından mı çıktınız? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? İnanılmaz yani. Daha bak izlemeden bile tribe girdim yani. Gerçekten tribe girdim arkadaşlar. Yani girişimi bile yapamadım gördüğünüz gibi. O zaman ne yapıyoruz? Herkese selam arkadaşlar. Ben Tayfun ve gördüğünüz gibi beş dakika kırk dört saniyelik bu dünya rekorunu beraber izleyeceğiz. Başından sonuna kadar kesintisiz bir şekilde hep beraber izliyoruz. İzliyoruz ki acaba ne yapmışlar? Nasıl sekiz dakikadan beş dakikaya indirmişler? Deli like'larınızı da bekliyoruz arkadaşlar bu videoya. O zaman abi lafı uzatmadan başladım.
Outlast chase.
Evet arkadaşlar başladık.
I don't know. I don't really have one.
Felix arkadaşlar yapan kişi biliyorsunuz.
The billboard one is relaxing.
Şöyle gidiyor. Açıyor kapıyı güzel bir şekilde. Buradan oy, yalnız nasıl zıpladı abi. <laughs> Çok acayip yapıyorlar bunu ya. Ben bunu bir yapamıyorum. Oy, nereye gitti lan? E nereye nereye geldi? Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? Oh! Oh! Oh, yeni glitch bu mu? E? Oha! Oha! Glitch'e bak. Burada alakası yoktu normalde. Aa, ara sahneye geçti. Arkadaşlar, doktorla olan ara sahneyi geçti şu an.
I'm actually... I got so nervous I fucking jumped on way too late.
Hani böyle kapıdan geçiyorsunuz, sonra karşıda bir doktor var ya elektrik sandalyede. Orayı direkt geçiyor. Orası da zaten iki dakika falan sürüyor abi.
Like, I'm not kidding. Like, my brain just fucking started thinking about fucking, I don't know, about the run.
Wow. Yuh. Şu an bir dakika oldu ya.
And like, I just for completely forgot the visual cue.
Daha bir dakika. Normalde buraya üç dört dakikada geliyorsunuz. İnanılmaz şeyler oluyor şu an. Kapattı oyunu.
We're still in the boys!
Ha, şey yapacak. Kendini zıplatacak şimdi abi hızlı bir şekilde. Evet, kesintisiz bir şekilde bu şekilde gidiyorsunuz. Bunu biliyorum. Arkadaşlar oyunu saving kısmı, yani save eden noktada, kayıt noktasında kapatıp açarsınız ve space yaparsanız daha hızlı yol kat ediyorsunuz. Böyle bir olay var. Bunu da bilmeyen arkadaşlara söyleyelim. Arkadaşlar sekiz dakika olan rekor bakalım tam anlamıyla ne kadar da göreceğiz burada. Nasıl bir e, daha taktik yapacak mı merak ediyorum. Muhtemelen yapacak. Oğlum çok iyi lan. Çok iyi oğlum. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Yani yorumlarınızı bekliyorum şu an. Oha.
Evet, vanayı açıyor burada. Bakalım burada daha neler yapacak.
I'm closing shut.
Merak ediyorum. <laughs> Hani bunu yapan adam daha neler yapar yani. Nasıl bulmuşlar? Çok garip yani ya. Oy, çok fena zıpladı bu arada. Çok fena zıpladı. Çok iyi zıpladı. Şu an iki dakika on beş saniye. Çok merak ediyorum daha neler olacak arkadaşlar. Eminim çok acayip şeyler de vardır. Merdivenden çıkıyor. Aynen öyle. Bu şekilde girdi buradan.
I think I said I'm doing jump the door. I don't care.
Kapıyı açacak. Evet, burada da save noktası var arkadaşlar. Onu tekrardan belirtelim. Evet, zıpladı, kendini ileri attı. Çok iyi. Şimdi merdivenden çıkacak bu şekilde. Ne oluyor lan? Oo!
I will have the perfect run! Are you fucking kidding me?
Oo!
Why did I have to choke that one part? Oh my god!
Abi hakikaten oh my god yani. Oğlum çok pürüzsüz bir şekilde çıktı. Merdivenlerden çıkmadı. Direkt yani çıktı aslında da yani şey anladınız siz onu.
Dude, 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 stop, stop, stop.
Direklerden çıktı. Orada bir hata yaptı bu arada, bir gecik, gecikti.
Okay, stop. No, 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 actually stop. Actually stop.
Ama gecikse bile arkadaşlar ara sahneye geçtiği için doğal olarak rekor kıracak. Oha. Oy. Oy.
Okay, good. Come on, come on.
Oy.
Focus, focus.
Deliksiz zıpladı. Tam anlamıyla deliksiz zıpladı abi, öyle diyebiliriz. üç dakika otuz beş saniye abi, çok iyi gidiyor. Oğlum çok iyi lan. Şu ana kadar izlediğim en acayip speedrun olabilir arkadaşlar. Evet, burada da kendini zıplatıyor. Bakalım burada ne yapacak? Burayı da merak ediyorum. Burada da acayip bir şey bekliyorum. Evet, duvara şey yaptı. Sola zıplayacak. Aa, yere düştü.
Dude, I swear I'm gonna break everything.
Aa, animasyon girmeme olayını yapmadı burada.
Another world record.
Yapamadı daha doğrusu.
Dude, I was way too nervous with this run. I don't... I have not been this nervous in forever, dude.
Abi çok acayip.
Holy crap. Like, I'm not even joking.
Abi.
I got...
Çok iyi ya.
Oh my god.
Dur bakalım neler olacak daha. Şu an Walrider bizi yolluyor.
Like, I, I don't know.
Abi bu glitch'i nereden bulmuşlar arkadaşlar ya?
Like, I was like, oh my god.
Gerçekten bu glitch'i nereden bulmuşlar?
Oh, dude, yeah, this run just fucking broke me completely.
Bir daha izleyeceğiz bu arada arkadaşlar. Ona bir daha bir bakalım yani. Dur bakalım şimdi burada ne oluyor? Giriyor içimize Walrider klasik.
Oh my god. Oh, that's fucking Go, it was world record either way.
Oy, fena düştü.
Jesus fucking Christ.
Abi çok iyi. dört kırk oldu. Sevgili arkadaşlar. Ya ben de deneyeceğim arkadaşlar bu arada. Denememi isteyenler varsa sizler de yorumlarda yazsın lütfen.
Dude, I, I don't know, dude. I got the best stairs. Uh, uh, oh my god.
Ben de yapayım mı bu glitch'li speedrun'ı?
Not a single time got st- oh my god. Okay, focus on the moment.
Yazın abi. En azından Twitch yayınında yapıyorum ama YouTube'da da ayrı bir video olarak yapmak isterim. Ee, sizler de lütfen belirtin yorumlarınızı. Evet, buradan yukarı çıkacak. Oy. Tamam, sağdan çıktı abi, sağdan. <laughs>
I can't, dude.
Evet, buradan gidiyor. Burada başka bir şey yok değil mi? Yapmaz herhalde burada daha bir şey.
Things I lost time to, way too ridiculous.
Aynen yani. Işınlanma falan diye düşünüyorum ama yok yani, öyle bir şey yoktur muhtemelen.
Like, you're joking me. Fucking hard landing, two hard landings and that one jump.
Evet, beş on sekiz abi. beş yirmi ve beş yirmi bir diye gidiyor.
Ah, uh, either way, G G.
Vay anasını be.
Oh my god, dude.
Vay anasını be. Gidiyor gidiyor yaylalar. beş otuz iki, beş otuz üç. Vay be. Vay be. Gidiyor, çizgide gidiyor ve arkadaşlar sekiz dakikada bitirilen bu glitchli speedrun'da beş dakika kırk dört saniyede bitirildi gördüğünüz gibi. Helal olsun ya. Vay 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 vay. Fena. Şimdi ben şeyi merak ediyorum. Orayı bir daha açalım arkadaşlar. Evet, o kısmı tekrar açtım. Burada kapıyı kapatıyor. Buradan geçiyor. Glitch yapıyor. Buradan kendini zıplatıyor arkadaşlar. Bakın. Buradan kendi biraz yana gidiyor. Böyle zıplıyor. Bu şekilde gidip geri atlayıp bakın ileri gidiyor. Normalde şu sol tarafta, şu tarafta kapı var arkadaşlar. Kapıya girip ara sahneye giriyorsunuz. Bu şekilde giderseniz ara sahneyi geçmiş oluyorsunuz. Yani böyle bir glitch'i nereden bulmuşlar, nasıl bulmuşlar? Hakikaten çok acayip arkadaşlar. Gerçekten çok acayip. Yani sizler de lütfen yorumlarınızı yazın. Şuradan da atlayıp devam ediyorsun bu şekilde.
Actually,
Yani bulan işsiz herhalde, <laughs> bilmiyorum. Bulan işsizdir yani bunu. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Çok güzel bir video oldu. Denememi isteyenler varsa yorumlarda yazsınlar. Like'larınızı bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Hoşçakalın.